Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili sekizinci sınıflarım. Bugün İngilizce kitabımızın cevaplarını birlikte yapacağız. Evet, burada sevgili öğrencim, öğretmenimiz listen and number the pictures derken burada size bir dinleme metni verecek. Bakın buraya yazdım. bir, iki, üç bunları sırasıyla dinletecek. Türkçelerini de aşağıya verdim. Sonra numaralarını zaten göreceksiniz. Burada videoyu durdurun. E, cevaplı önce İngilizcelerini bakın dinleyin, e, okuyun. E, sonra Türkçelerini okuduğunuzda zaten bakın birincisi hayvanlardan bahsedecek. Burası iki. E, genç ve yaşlıların arkadaşlığı burada. Üçte de yaşlı insanlar yani akranların daha kolay arkadaş olduğundan bahsediyor. Bunları hem İngilizce hem Türkçesini anladığınızda zaten çok kolay olacak. İkincide de konuşma balonlarını resimlerle eşleştir diye söylüyor. Yanlarına Türkçelerini verdim. Birincisinde Tony benim kankam, o havalı bir çocuk derken bakın burada. E, köpeğim e, Irene ile harika bir dostum var diyor. Zaten o da üç numara burada. Evet, burada da bu akşam bize gelecek misin derken bakın telefonla konuşuyor. C burası. Burada da bakın e, sen benim en iyi arkadaşımın oyuncaklarımı paylaşım derken burası da D olduğunu görüyorsunuz. Burada da e, siz de buna benzer aktiviteleri e, söyleyin diye e, bahsetmiş. Burada yine bir dinleme metni var. Bakın buraya verdim İngilizcesini. Bunu okursunuz. Türkçesi de burada sevgili öğrencilerim. Buna bakaraktan e, zaten yukarıdakine baktığınızda e, boşlukları zaten nasıl olacağını gösteriyorsunuz. Buraya yazdım. Lütfen anlayarak yapmaya çalışalım. Evet, buna göre de doğru opsiyonu bakın. Şuradaki verilen metne göre ne yapacaksınız? E, ciddi olan kişiyi e, şeyleri e, den hoşlanmayan kişi kimdir? E, onu soruyor. Zaten metinde bunlardan e, bahsediyor. İşaretlersiniz. E, Vicky ve Megan'ın e, özelliklerinden bahsediyor. Evet, burada e, şıkları da lütfen bu metne göre işaretleyin. Hepsini tek tek Türkçelerini verdim sevgili öğrencilerim. E, işte bu verilenleri de arkadaşlarına tartış diye söylemiş. E, buradaki bütün İngilizcelerin Türkçelerini yanlarına yazdım. Bunları da lütfen öğrenin. Çünkü öğretmenimiz bu cümleleri sizlerden isteyecek. Evet, burada yine metinlerin bakın Türkçelerini yanlarına e, hazırladım. Bunlara göre e, verildiğinde bakın. Burada işte gelecek hafta demiş. E, video çok uzun olacak. Tek tek artık bakmayacağım. Birincisinde gelecek hafta değil e, yarın diye e, söylüyor sevgili öğrencilerim. E, davetiyesinde. Yani yanlış olduğunu göreceksiniz. Evet, e, yanlış, doğru, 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 yanlış, yanlış şeklinde altlarını çizdim. Yukarıdaki metinle uyuşmayanları zaten sizler görmüş olacaksınız. Evet, bu sayfada da bakın e, bir diyalog var. Diyalogları Türkçe e, olarak e, yazdım diyaloğu. Ona göre e, alıştırmalar verilecek çünkü. Evet, burada da e, boşlukları doldurdum. E, buna göre lütfen anlayarak yapmaya e, çalışalım. İşte bu diyalogları da sizlerden kullanmanızı istiyor. Buna da lütfen hazırlık yapınız. Evet, yine bir dinleme metnimiz var. İngilizcesini, Türkçesini verdim. Lütfen bunları e, videoyu durdurarak e, öğrenelim. E, buradan da sevgili öğrencilerim, Bob'un sorusunu dinleyin e, diye soruyor. Bakın burada zaten okuduğunuzda şu mavi olan kısımdan bunları bakın tek tek ne yapacaksınız? Buradan işaretlemiş olacaksınız. Evet, daha sonra da sevgili öğrencilerim Şu e, track beş verilmiş. Bakın burada İngilizcesi şu şekilde öğretmenimiz söyleyecek. Türkçesini sağ tarafa kırmızı yaptım. E, bu İngilizceye göre e, bunları sevgili öğrencilerim ne, ne yapacaksınız? E, davetiyenin e, boşluklarını e, dolduracaksınız. E, bakın şurada zaten görüyor. I am sorry but I can't e, derken ben katılamam, üzgünüm diyor. E, sinemaya gidecekmiş kız kardeşiyle. Buraları bu şuradan dolduracaksınız. İngilizcesi zaten var. Boşlukları e, işte hoş olurdu e, büyük babalarımızı, ailelerimizi ziyaret etmekten hoşlanırım diye söylüyor. E, burada da üzgünüm. E, bakın yine aynı şekilde e, küçük biraderleriyle ilgilenmesi gerekiyormuş. Onların hepsini buradan şu metinden ne yapıyoruz? Buraya yerleştiriyoruz sevgili öğrencilerim. Devam ediyorum. Bakın burada da yine e, şu diyalogların Türkçelerini altlarına yazdım ne olduğunu e, videoyu durdurup lütfen çalışalım. Evet, yine uzunca bir okuma e, ve sevgili konuşma metnimiz var. E, şu kısımları tek tek bakın hazırladım. Yani şu kısımların İngilizceleri e, şu yan tarafta, şu kısımlar bakın e, şuraya verdim. E, evet, şu kısmı da yan tarafına verdim. Bunları da lütfen e, hem İngilizcelerini hem Türkçelerini öğrenirseniz buradaki metinleri çok kolay bir şekilde ne yaparsınız? E, işaretlersiniz sevgili öğrencilerim. Videoyu durdurun. Buradan e, cevapları yapın lütfen. Evet, burada da yine bir konuşma balonu e, verilmiş. Buna göre alıştırmalar olacak. Evet, yine e, bakın Türkçelerini altlarını verdim. Berta'nın e, özellikleri, Theo'nun arkadaşları ve Dan'in arkadaşlarının özellikleri var. Buna göre sevgili öğrencilerim e, Berta, e, Theo ve Dan'in en iyi arkadaşları hakkındaki görüşlerini soruyor. İşte Bob, Albert ve Buddy hakkında. E, buraya onları sizler için hazırladım. Lütfen anlayarak yapmaya çalışalım. Yine konuşmaları e, göre cümleleri düzelt diyor. E, burada da bakın sevgili no dedikten sonra doğrularını yanlarına hazırladım. Okursunuz, yanlarındaki e, cevapları da e, öğrenmiş olursunuz. Sizden de bir konuşma sınıfta isteyecektir. Yine bir metnimiz var. E, bu sayfada bakın yan tarafında hemen e, Türkçesini verdim. Buna göre doğru yanlışlar var. Doğru yanlışlarına bakın her cümlenin sevgili Türkçelerini yanlarına hazırladım ki anlaya anlaya yaparsınız diye. E, sonra soruları cevaplayın diye söylüyor. Yine her sorunun bakın e, yanlarına İngilizcelerini verdim. Türkçelerini verdim. E, cevaplarını da hazırladım. E, buradan e, anlayarak yerleştirirsiniz. Yine burada boşta kalan bakın mate boşta kalacak. E, Henry'nin Anton'a göndereceği metnin mesajlarını tamamlayın diyor. E, buradan doldurduğumuzda sevgili şu mate boşa çıkmış olacak. Diğerlerini buradaki metne göre yerleştirirsiniz. Evet, yine e, burada davetler var. Sinema daveti, pizza yapma ve e, müze ziyareti daveti. Buna göre de sevgili öğrencilerim e, sizlerden öğretmenimiz bir etkinlik isteyecek sınıfa. Lütfen buna da hazırlanmış olalım. Evet, yine bir kısa mektup bize vermiş. E, biz de örneğe bakarak bizden bir mektup istiyor. Bakın burada sevgili öğrencilerim bir mektup var ve bu mektubu reddetmekten bahsediyor. Buna benzer kaymış burada, şöyle düzeltelim.
Evet. Şu şekilde e, ben de size Ali ile Zeynep arasında e, bir mektup e, hazırladım sevgili öğrencilerim. Buna göre de e, sizler e, yazabilirsiniz. Evet, e, bu sizin için. Yine burada e, kelimelerin eşlenmesi var ve bir tanesi e, boşa çıkacak. Şu G şıkkındaki e, sevgili öğrencilerim boşa çıkacak. Diğerlerini yanlarına hazırladım. E, anlayarak lütfen yapmaya çalışalım. Evet, burada da yine e, resimlere göre cümlelerin tamamlanması var. İşte şurada bir mazeret beyan edilecek. Arkadaşlarım öğleden sonra gelemiyor çünkü zaten resimleri görüyorsunuz. Basketbol, Henry ile Mike basketbol oynuyor. Barış'ın yüzdüğünü, işte burada balık tuttuğunu Tim'in de söylersiniz. Aşağı tarafta da e, sinemaya gittiklerini Tom ve Nancy'nin, Kate'in doğa yürüyüşü yaptığını, Joe'nun da e, televizyon izlediğini altlarına yazarsınız. Evet, yine sorularla cevapları eşleştirecek. E, yani şurada bakın birinci soru aslında şurada. Pazar günü bir parti yapmak ister misin dediğinde yukarıdakileri buraya yazacağız. E, olumlu cevaplar bakın şurada. E, şunu mesela alıp e, buraya yazdık. Sure derken bakın şurada e, şu üçüncüsünün that sounds fun, yani kulağa eğlenceli geliyor. Buraya aldık. E, burada bakın şu cevabı e, şuraya uygun üçe yazdık. Devamında da bakın burada biraz çikolatalı pasta ister misin sorusunun cevaplarına bakın yine yukarıdan alarak üç tane ne yapacaksınız? E, şuradakilerden üç tanesini de buraya yerleştirmiş olacaksınız. Hepsinin yanlarına Türkçelerini yazdım. E, bunlara uygun olduklarını da zaten göreceksiniz. Yine burada bir konuşma e, cümleleri var. E, bunları sıraladığımızda yan tarafta sekiz, üç, dört, bir, altı, beş, iki, yedi şeklinde olduğunu göreceksiniz sevgili öğrencilerim. Burada da e, kabul etme ve reddetme e, durumları okuyacaksınız burada. Bunları kabul veya reddetmeye göre cevaplarını yazın diye söylüyor. İşte burada Cuma günü e, pizza partisine e, gelmek ister misin diyor. Bakın burada kabul et demiş. Buna göre cevap veriyor. Evet, yes, e, pizza'ya katılmaya e, kabul etmiş şeklinde cümle yazacaksınız. E, bunu e, reddetmiş şekilde üç numarayı kabul etmiş, dört numarayı da reddetmiş şekilde cevaplar hazırladım. Sizler de bunları yazarsınız. Evet, yine sevgili öğrencilerim e, burada bir metin var. E, Bunu dinleyeceksiniz. Aynı metin olduğu için yazmadım. Sadece boşluklar olduğu için metnimiz burada dinleme metni. Bunun da Türkçesi yan tarafta. Boşluklarını metinden bakın doldurdum sevgili öğrencilerim. Sizler de doldurun. Ve burada aynı metne göre doğru yanlış etkinlikleri var. Onları yaparsınız. Ve metnin e, soru cevap kısmı var. E, sorularını da yine yanlarına bakın Türkçelerini yazdım. Önce lütfen güzelce İngilizce ve Türkçelerini anlayalım. Ona göre de cevaplarını ne yapmış olursunuz? Yerleştirmiş olursunuz. Sizden de bu şekilde bir ikili diyalog istiyor. Evet, ünitemizin sonunda bir test var. Yine burada verilenlere bakın Türkçeleştirdim. E, Kate ile Emma arasında bir sohbet var. Evet, e, buna uygun olan cevabımızı işaretledim. Zaten Türkçesini okuyunca e, anlarsınız sevgili öğrencilerim. Evet.
Yine burada e, iyi arkadaşın özelliklerini vermiş İngilizce olarak, yanlarına hepsini tek tek yazdım. Hangisi iyi arkadaşa uygun değildir? dört numara zaten. Bakın diğerlerine sırrımızı söylemek doğru bir davranış değildir. Yine verilen metni burada bakın Türkçesini yukarıya e, hazırladım. Mesajlaşmaktan bahsettiği için e, bu hangi mesaj? Bakın dört resimden hangisi? Tabii ki de burada e, mesajla davet var. A şıkkı uygundur. Yine burada bir kısa metnimiz var. E, Joey benim en iyi arkadaşım, ona güveniyorum. Çünkü bana yardımcı olur. Kardeş gibi diye söylüyor. Burada bakın reliable, e, güvenilir kısmı e, buradaki Jose'u en iyi şekilde tamamlar. Çünkü Josie en iyi arkadaşıymış. Ona güveniyormuş. İhtiyacı olduğu zaman yanında olan kardeş gibi birisiymiş. Evet, burada da sevgili öğrencilerim e, Ben'in nasıl biri diyor. Özelliklerini bak işte rahat, eğlenceli, komik, e, güvenilir ve destekleyici demiş. Hangisi yukarıdakiyle alakalı? Bakın C şıkkının e, sevgili öğrencilerim en iyi arkadaşın ihtiyacı olduğunda e, yanında olduğundan bahsediyor. Doğru olan C şıkkıdır. Yine burada da bir e, diyalog verilmiş. Bu diyalogda B şıkkı e, buraya e, uygun olan e, sevgili öğrencilerim. Burada da yine B şıkkı aradığımız e, cevaptır. Artık burada bunlara alışmış oluyorsunuz. E, bunları da zaten e, artık hepsini öğrendik. E, hepsini yes yes diye işaretleyebilirsiniz. Evet, e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci ünitenin cevaplarını da en kısa sürede hazırlayacağım. Biraz geç kalmış olduk. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerde görüşmek üzere.